Şimdi buraya işte bir kademe yapacağım hafriyatın üstüne. Altta ustalar, kalıpçılar rahatça çalışabilsin diye. <coughs> Burada gelecek büyük bir ihtimalle de. Şimdi yukarıdan indirseydiniz, gelseydiniz diyenler olabilir arkadaşlar. Belki madem böyle yapacaktınız yukarıdan alarak aşağıya doğru inseydiniz diyenler olabilir. Şimdi müteahhiti ikna edemiyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Müteahhit ne diyordu biliyor musunuz? O yükseklikten iki metre çalışma payı alın. Aşağıya kadar inin yani o derinliğe. Yoldan da daha üç elli mi? üç yetmiş mi öyle bir derinlik. Abi etme bu arazi kurumaz. Yani hangi arazi olursa olsun yani illa ki şart değil. on beş on altı metre derinlik olur mu iki metre? Ya içine mi girdiniz dedi. Göçeceğini nereden biliyorsunuz? Belki göçmeyecek falan filan. Bir alalım bakalım dedi. Göçerse şey yaparız. Şimdi alıp göçtükçe ilerleyebiliyoruz biz ancak. Yoksa göçtüğünü görmeyince ikna olmuyor. Aslında bizim işimizi zorlaştırıyor. Buranın olması gereken neydi? En üste çıkacaktık. Burada iki tane otopark var. Bir kapalı bir açık otopark var. Bu üstte. Şimdi burada bir otopark var. Bir de bu yürüdüğüm makinenin olduğu kotta bir kapalı otopark var. O üstteki otopark buradaki otoparktan üç elli mi falan yukarıda olacak taban kodu. Yani kademeli bir şey olması lazımdı. Ama orayı da toprağı dolguya kullanacağım diyor. Burada çok dolgu olacak diyor. Dolguya kullanacağım, toprağı çekmeyelim diyor. İşte o yüzden böyle biraz uğraşıyoruz. Sıkıntı oluyor işimiz. Bir de şunu söyleyeyim, Burak Akçay kardeşimiz Polatlı'ya gelsek iş yapabilir miyiz diye. Hadi lan oradan. Bir sen eksiktin. Yok kardeşim. Şey yok hani benim böyle sürekli çalıştığıma bakmayın. İşler öyle çok ağam şahım değil yani. Ee, bir de yabancı adam Polatlı'da çok zor iş yapar. Niye zor iş yapar? Burada herkesin kendi müteahhiti bellidir.
Herkes kendi harfiyatçısına yaptırır hafriyatını. Bir de kalıp işi var. Mesela şu anda hafriyatçı olarak Polat'ta Beyazoğlu'yla Karadayı hafriyat var. Herkes hemen hemen bütün yaptığı hafriyatların kalıbını da yapar. Neredeyse hemen hemen. Çok nadiren küçük yerler vardır. İşte tek daire üstüne beş katlı falan binalar vardır. Onu yapan küçük müteahhitler vardır. Onlar da kah bize kah Beyazoğlu'na giderler. Onlar bile çoğu belli ama bazen bunları yer değiştirmeleri oluyor mesela. Bize giden oraya gidiyor, oraya giden bize geliyor. Böyle şeyler oluyor. Ama dediğim gibi dışarıdan gelen iş yapması çok zor. Mesela buranın hafriyatı Mustafa'nın en ufak bir korkusu olmaz. Başkası mı alacak diye. Niye? Çünkü bu müteahhitin kalıp işlerini yaparlar. Daha önce de büyük bir sitesini yaptılar. Ee, yani sen burada gelip fiyatı da düşürsen Mustafa'nın elinden bu işi alma şansın yok. Öyle söyleyeyim. Yani Polatlı'da yabancının dışarıdan gelen ekmek yemesi çok zor hafriyatta. Murat Dede cevap videonu yaptım. Belki bunu daha önce mi göreceksin yoksa onu mu cevap videosunu mu görürsün bilmiyorum ama cevap videonu yaptım, yayınladım kardeşim. İşte ısrarla söylüyorum ki arkadaşlar cevap videolarınız hemen gelmeyebilir. Belli bir zaman sonra gelebilir. Çünkü benim de kendime göre bir programım var. Sıralamam var. O, o yüzden biraz sabırlı olun bu cevaplar konusunda. Bir de şu, şu makine mi iyi, bu makine mi iyi, en iyi makine hangi sorusunu sormayın arkadaşlar. O iş ters oluyor. Bilenler biliyor, eski takipçiler. Sakatlık yaşamayalım, yine bir can sıkıcı durum olmasın. Buraya yarın Volvo gelecek. İlba fiyatın. O da kamyonları yüklemeye başlayacak. Ben kırıcıyla çalışacağım artık. O da kamyonları yükleyecek. İşi biraz hızlandırmamız lazım. Çünkü daha tabanda kırılacak yerler var.
Hı, önümüze payın bir yüzü daha çıktı.
Bu da kırıcıyla yol yapma videosu olsun adı. Ama üstümüze gelme şeyi de var. Daha çok değil. Şu anda fena değil. Ama şurada fayın burnunu keseceğim. Mecbur, kurtuluşum yok. Bir de o tepenin içine gireceğim. Onun üstü de gelecek. Bu çalışma şeyini vermem için emniyet yerini o tepede kayacak. Hayırlısı bakalım. Altımızda kaygan fay var. Şurası dolgu olan yer. İşimizi riske atmayalım. Ve boşluklarımızı alarak gidelim. Her zaman diyorum ya arkadaşlar, emniyeti elden bırakmayın. Bir anlık gaflet bir şey olmaz demek kötü sonuçlar çıkarır. O yüzden birilerinin gözüne hoş görünmek için kendinizden fedakarlık yapmayın.